Hazırız biz.
Şşş! Bağırmayın yavrum ya. Bebekleri zor uyuttum zaten. Ne bağırıyorsunuz?
Anne.
Ha gülüm.
Anneannem hastanede daha ne kadar kalacak?
Kızım bir süre daha belli değil.
Ama ben onu çok özledim. Ben hep dua ediyorum. Anneanneme bir şey olmasın diye hep dua ediyorum.
Üzülmeyin annem siz. Anneanneniz iyileşecek. En kısa zamana da gelecek. Hadi bakalım okula geç kalmayın. Kızım tut kardeşinin elini sen de güzelce. Hadi. Gülüm. Sen iyi misin?
Hatırlıyor musun abla? Biz küçükken babam öldüğünde harman yerinin arkasındaki bahçeye giderdik. Kimseler olmazdı. Böyle bir ağacın altına oturur ağlardık.
Hatırlamaz mıyım hiç? Bizim için sığınak gibi bir yerdi.
Babam niye öldü diye düşünürdük. Biz ne yapacağız şimdi derdik. Bir keresinde hiç unutmuyorum küçükken. Anamla kavga ettiydim. Şey diye düşünmüştüm kendi kendime. Keşke babam yerine anam gitseydi gurbete de babam burada kalsaydı diye. Ergenlik işte. Ama ben şimdi anladım biliyor musun abla? Biz şanslıymışız ya. Yani babasızlık evet zor, çok zor. Ama annesizlik. Annesizlik çok daha zormuş abla. Ne vallahi bak ben yani... Şimdi bunu yaşadığım zaman anladım yani. Annesizlik çok daha zor.
Korkma gülüm. Korkma ablam sen. Korkma. Annemiz iyileşecek. Her şey eskisi gibi olacak. Korkma sen.
Kolay gelsin amcaoğlu.
Sağ olasın, sağ olasın da. E biz çalışıyorduk oğlum, sen niye geldin?
Aynen amcaoğlu, sen düşünme burayı ya. Biz bir şekilde götürüyoruz.
Yok ya amcaoğlu. Bana da iyi gelecek burada böyle çalışmak, kafamı dağıtacak yani. Hem zaten bir sürü sipariş aldık, işler de yoğun.
Amcaoğlu bir gelişme var mı? Yengem ne kadar kalacakmış hastanede ya da bir şey dediler mi yani?
Belli değil daha.
Tamam sen canını sıkma amcaoğlu ya. Halime yengem Osmanlı kadınıdır.
Öyle öyle. Sağ salim atlatır bu süreci, hiç merak etme. Takma kafanı.
Eyvallah amcaoğlu, eyvallah. Neyse ya biz hadi işimize bakalım. Yani bizi burası teselli eder. Çalışmaktan başka bir şey kurtarmaz bizi.
Amcaoğlu ya benim seninle bir şey konuşmam lazım ben. Veysel'le de konuştum. Ya şimdi benim ev ekonomisini böyle döndürecek bir iş bulmam lazım. Ama burayı boşluyorum diye düşünme. Ben böyle arada böyle boş olduğumda geceleri falan ben o arayı kapatırım amcaoğlu. Hiç merak etme, canını sıkma yani.
Estağfurullah oğlum, ne arası ya? Manyak mısın sen, Allah Allah. Sen git işlerine otur. Asuman'la falan da sakın aranı bozma ha.
Tamam tamam. Sağ ol amcaoğlu.
İş bana bak. Buldun mu bir şeyler, ne yapacağım?
Ben bulmaz mıyım ya? Sen amcaoğlunu tanımıyor musun? Buldum tabii.
Eyvallah.
Çok acayip bir şey.